Herkese merhaba. Kıyı avında mister Fish Cake balık olta yemlerinin bazı arkadaşlarımız çok az balık yakaladığını ifade ettiler. Bazı arkadaşlar çok memnun hobidaşlar. Anlattığımız sistem bu. Anten kamış. Yani bizde adı göl kamışı. Karbon. Çok hafif, çok güzel. Şamandıra. Burada levrek avı yapıyoruz şu an. Kıyıdayız. Hani oradan kıyıdan atmadık da arkadaşımızın teknesi buradan atıyoruz şimdi. İkili yılan dili, üçlü kanca. Köstekler uzun. Gördüğünüz gibi. Kıstırma kurşun. Üçlü kancayı yemliğine takıyoruz. Misinamız biraz ince ve sağlam. Çünkü levrek avlıyoruz şu an. Tam levrek saat. Saat geçmeden bir iki levrek almamız lazım. Tekne avı yaptık bugün. Çok iyi balık yakaladık. Maalesef şamandıralı sistem göl kamışı diye adlandırdığımız anten kamış, dünyada en çok kullanılan sistem bu. Ve biraz avın şekli değişecek ülkemizde. Şu şekilde. Balık hala tam olarak kıyılanmadı. Yapmayın yapmayın öyle çok.
Çekti. Aldın mı?
Bismillah.
Aldı aldı. Aldı gidiyor abi.
Kaçtı mı?
Kaçırdım. <laughs>
Ee, ben çektim Mustafa Bey. Şamandıranın içeri giriş halini çektim.
Balığı çevirdim.
Olur olur. <laughs>
Heyecanı, aksiyonu gördünüz değil mi? Orkinos yakalamış gibi. Güzelim levrek gitti. Bir daha devam. Çok balık yakaladım ben böyle. Dünya... Neden biz diyoruz balığı yakalamanın en kolay yolu? Güzel bir kayada, güzel bir betonda, güzel bir yerde, teknede, kıyıda. Bu şekilde çok güzel av yaparsınız.
Balıklar hemen kokusuna geliyor kıyıdan.
Evet bakın.
Bakın şu an görüyorsunuz.
Bir. Çok iyi balık aldık ve kaçırdık. İki. İşte bunu demek istiyoruz. Balık varsa orada olduğunu görürsünüz. Ve çok güzel av yaparsınız. Bitti. Gidiyor.
Çekti. Bir daha çekti.
Ben biraz geç kaldım. Bu çok sert reaksiyon veriyor balık. Çok güzel. İsterseniz makinalı kamış. İsterseniz makinasız. Anten kamış. Karbon kamışları ben öneriyorum.
Sizinki kaç metre şu anda?
yedi metre çok güzel bir kamış.
Yılan dili bağlama, şamandıralı sistem.
Evet evet evet, evet hep anlattığımız.
Kıyıdan hafif mazmozlayarak o şekilde avlanabiliriz.
Evet bir önce abim oradan malzeme uzattı mesela.
Evet, şamandıraya tekrardan yaklaştırıyorum.
Çok az bir yemleme yaptı bu örnek.
İzleyicilerimiz daha iyi görsün diye.
Yani bu göl takıntısından lütfen kıyı balıkçı arkadaşlarımız vazgeçsin. Bu göl kamışı değil. Bu dünyada kıyı avı, polar rock fishing denilen bir sistem. Şu an şamandıramız bir daha gidiyor. Çok güzel.
Neredeyiz bu arada Mustafa Bey?
Güllük koyundayız, Bodrum.
Bodrum'dayız.
Çekimlerimiz için balıklar kıyılıyor yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi avlar başlıyor. Maalesef erkenci avlar yapan da oldu kişiler. Çok iyi balık alamadılar.
Evet, şu an şu an gene batırdı. Gene batırdı. Evet.
Böyle bir heyecan olamaz. Yine balığı tasmalıyoruz ama balığı alamıyoruz. Çok ilginç bir noktadayız şu an.
Buradaki balıklar biraz bordo bereli gibi.
Yo, heyecan olsun. Bu büyük keyif.
Evet, çok heyecanlı. O şamandıranın suya batışını bizim izleyicilerimizin öğrenmesi ve o heyecanı tatmaları gerekiyor.
Aldık. Kesinlikle. Bakın yine.
Bir de kıvamını gösterebilir miyiz lütfen? Tam kıvamını.
Bakın yine.
Özellikle kıvam bizim için çok önemli.
Bak yine on dört düştü kanca. Bakın ele yapışıyor ama yapışmıyor.
Evet.
Bu kıvam.
Cam macunu kıvamında.
Evet.
Sakızdan birazcık daha sert olması lazım.
Bak. Bu ideal. Bundan biraz daha sert olabilir. Bu çok yapışkandır. Bakın kaçtır çekiyorum, atıyorum. Kancalardan yemler düşmüyor. Düştüğünü çok düşünen oldu ister istemez. Burada konuda bayağı uzun bir çalışma yaptık. Organik olsun diye. Kesinlikle bakın ne kadar temiz güzel av yapıyoruz. Bu levreyi alacağım. Çupra da var burada. Bugün güzel çupra da yakaladık. Hadi bakalım. Yemi az bir şey oynatıyorum. Görsel faaliyet olsun. Oldu. Ve oldu. Ve alamadık. İnanılır gibi.
Yemi götürdü gene, gördünüz.
Bir tanesi gitti. <laughs> Ama hala öbürü bakın. Şöyle tamir ediyoruz elimizle. Yemin yapışkan cıvık kıvamı diyoruz ya. Yumuşak yapışkan kıvamı bakın. Bu crazy. Crazy takıyorum yine. Bakın üzerine bir parça kalmış. Onu şöyle alıyoruz elimizde. Yine yapıştırıyoruz bakın. Balığın sevdiği kıvam bu. Yumuşak sakız kıvamı kıyıdan. Tekneden. Ya Allah.
Evet, atış anını da gösterelim.
Ya bu şöyle atılır.
Hı hı.
Şu arkaya doğru şöyle sarılır. En uzun atış oldu bak. Balık zaten yakında var.
Evet. Şamandırayı tekrar yaklaştıralım.
Hı.
Gene aldı.
Gitti. Allah Allah, ağzının içinde şey yapmıyor demek ki.
Hiç bu kadar balık tasmalarken aksiyon
Evet.
Şimdi ne yapacağım ben?
yaşamadık yani. Çok ciddi.
Ben ne yapacağım?
Biz videoyu bilerek kesmiyoruz şu anda. Ee, tamamen görün. Şamandıranın suya batışını, balıkların geldiğini yeminlere.
Şimdi levrek almak istediğimiz için şu kadar santim yapıyoruz.
Hı hı.
Yani yaklaşık seksen doksan santim burada.
seksen santim. Evet.
Ama bu şamandıra hareketli olduğu için istediğimiz derinliğe çıkarıp derinlikte av yaptığımız bölgeleri ayarlayabiliriz. Ahmet Bey.
Efendim. Sıra alamazsam gelip ben alacağım.
Kesmeyin.
Bırak alsın götürsün. Burada belli olan bir şey oldu. Ağzın içinde olmasıyla olmuyor. Alacak götürecek.
Götürüyor.
Hayır, biz izin vermiyoruz. Tamamen çöksün gitsin. Alsın asılsın gitsin.
Çupra da var burada.
Var var. Ben şimdi balığı gördüm.
Suyun derinliği çok derin değil.
Çupra vardı.
Evet, gene aldı şu anda. Görüyorsunuz. Tekrar aldı. Şu an şamandıra içeride balık götürüyor. Evet. Evet. Aldık.
Nasıl aksiyon?
Çok güzel.
Muhteşem bir aksiyon bakın.
Geliyor.
Bakın. Bak.
Bakın. Bakın balığa bakın. Maşallah maşallah maşallah.
Çift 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 çift.
Çift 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 çift. Maşallah. İki tane levreğimizi aldık.
Hayır hayır, sarpa.
Çupra mı?
Sarpa geldi.
Sarpa geldi maşallah.
Yani çok güzel <laughs> aksiyon var mı? Nasıl böyle? İşte bunu anlatıyoruz.
Evet.
Kıyıdan
Her türlü balığı
Kıyıdan bu şekilde
her türlü balığı bu yemlerle alırsınız.
daha güzel bu şekilde zevk alabilirsiniz. Lütfen deneyin.
Bu bir.
Evet, şöyle biraz yakından gösterelim balıkları.
Bakın kancalar ağzında. Levrek de var burada. Çupra da var. Sarpa da var. Melanur da var bu koyda. Çok güzel.
Evet.
Balık sepetimiz nerede? iki iki balık alıyoruz.
Neredeyse var ya yorgunluktan kaçacaklardı şimdi nasıl heyecana bak.
Evet.
<laughs> Ay Allah'ım.
Ben sırf bu heyecanı alın diye özellikle geldim buraya.
Ya sen burada varsa böyle bir şey, ben ondan daha çok zevk alırım tekneden. Tabi orada da çekim almamız <laughs> lazımdı. Sarpa, melanur da var o zaman değil mi burada?
Var var var. Mırmır da var.
Şamandırın suya girişinin verdiği zevki biraz anlatır mısınız Mustafa Bey?
Bu tüm dünyada kıyı avında çok dibe takılmadan yükseklik ayarlanarak ve az o bölgeye yemlenerek, bakın yemliyoruz.
Şöyle şu şekilde yemliyorlar, yemliyor.
Yeter yeter yeter. Çok çok da iyi değil. Az az, ince ince.
Daha üçlü kanca bağlamadım. Üçlü kanca bağlayayım duman ederim.
Abim,
Yol başına.
Evet.
yemlere balıkların dayanma şansı yok.
Şu an şamandırayı çekiyorum.
Öyle mi? Bu
Evet.
Evet.
aksiyon hiçbir ke- bu keyif hiçbir şeyinde yok kıyıdan. iki iki, bir bir. Kendinizi hiç fazla yormadan, oturduğunuz yerden çok rahat balık avı yaparsınız.
Gene söylediğimiz gibi e, kıyıdan anlattığımız şekilde bu şekilde avlanırsanız çok güzel verim alırsınız gördüğünüz gibi.
Evet evet. Genelde yemi taktım kancaya, fırlattım içeriye gibi konumuz çok fazla yüksek.
Hı hı. Evet.
Biz ısrarla surf casting'de de verim alınır
Alo.
Hı hı.
diyoruz. Alınmaz değil.
Anam.
Daha balıklar tam kıyılamadı.
Hı hı.
Yeni yeni kıyılıyor. Ama bu sistemde, yemli sistemde mutlaka o bölgede balık varsa üç yüz dört yüz metre çapında hepsi önünüze toplanır.
Ee, ne yapıyorsun? Ben mi? Ta şeydeyim anne. Ee, Aydın çevresindeyim.
Ve sürekli av yaparsınız.